Şıp şıp su sesi dilop dilop water sound.
Meke Gölü yok olmak üzere.
Göl tamamen kuruyacak.
Defineciler altın bulmak için gölü kurutup yok etmişti.
Burdur Gölü'nde ve daha sonrasında da 10 yıl sonra tamamen yok olabilir. Neden? Yanlış sulamadan.
Çünkü suyu kalmadı. Nasrettin Hoca'nın şehrindeki meşhur Akşehir Gölü araştırmalara göre 26 yılda %72 oranında küçüldü, küçülmeye de devam ediyor.
En azından 5 kilometre ileride geride çekilir bu su. Daha da gitmekte. Bu önlem alınmazsa çekilmekte bu su.
Suyun yanlış kullanımı ve yanlış yönetilmesi. Gölü besleyen derelerden neredeyse hiçbiri şu an göle ulaşamıyor ne yazık ki.
Rusya'ya gittiğinizde pamuk tarımı yapılmasından Aral, Baykal, ondan sonra Afrika'ya gittiğinizde gene sulamalı tarım yüzünden Çad Gölü falan gibi, yani gibi bu göllerin sonuna geldik ve hani ileride tamamen yok olacak bu göller yani.
Sadece Akşehir'de değil, Konya, Isparta ve Burdur'daki birçok göl haritadaki mavi rengini kaybetti.
Çekiyorlar.
Açılan kaçak sondaj kuyuları, gölleri besleyen akarsular üzerinde kurulan barajlar, göletler ve kirlilik.
Salda Gölü'nün o beyaz kumları kepçelerle kamyonlara taşındı.
Göl kıyısını katlediyorlar.
Salda Gölü'nün bembeyaz kumlarına iş makineleri girdi.